İnna Allah Teala kasseme beynekum ahlakakum. Allahu Teala Hazretleri sizin ahlaklarınızı taksim etti. Kema kasseme beynekum erzakakum, rızıklarınızı taksim ettiği gibi ahlakınızı da taksim etti. Fe inna Allah Teala, muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri yu'ti dünya, dünyayı verir. Men yuhibbu, sevdiği kimseye, ve men la yuhibbu, sevmediğine de. Yani bakarsın ki adama Allahu Teala dünyalık nimetler vermiş. Bu onu ne sevdiği anlamına gelir, ne sevmediği anlamına gelir. Allahu Teala bazı kere sevdiğine de dünyalık nimetleri verir, sevmediğine de verir. Zenginlikler, sağlıklar, sıhhatler. Yani eğer ki verilen nimetler güzel yollarda kullanılıyorsa, Rabbimizin razı olduğu yollarda kullanılıyorsa, adam da efendim Allah'ımızın yolundaysa o sevdiği kullarındandır. Ama bir adama yanlış yollarda, kötü yollarda olduğu halde nimetler veriliyorsa bu çok tehlikeli bir durum. Yani bir adam içki içiyor, kumar oynuyor, efendim zina yapıyor, namaz yok, abdest yok, ibadet yok, hiçbir şey yok. Ama bakıyorsun ki böyle yani e, vardır mesela sizin de çevrenizde, akrabalarınızda, yani ticareti rast gidiyordur, efendim imkanları geniştir, sağlığı saati yerindedir. Adama sorsan durumlar nasıl? O hiçbir problem yok diyor mesela. Ama ibadet yok, kulluk yok. Bu adamın durumu var ya, çok kötü bir şey yani. Senestedricuhum min haysu la ya'lemun diyor Allahu Teala. Bilmedikleri yönden onları helaka doğru çekiyoruz. İstidraç hali yani. O da zannediyor ki ben iyi bir kulum ya, ben kötü olsam Allah belamı verir zannediyor. Halbuki Allahu Teala onu huzuruna almamakla, ona ibadet nasip etmemekle beraber en büyük belayı vermiş oluyor. Nitekim Musa Aleyhisselam Mevla ile Tur-i Sina'da görüşmek murad ettiği zaman, görüşeceği zaman bir tanesi karşısına çıktı, ne dedi? Yahu dedi, ben dedi, ey Allah'ın peygamberi, Mevlamızla görüşmeye gidiyorsun dedi. Benim halimi de bir arada sor dedi. Senin durumun ne? Yahu dedi, ben ibadet yok, bir şey yok, hiçbir şey yapmıyorum ama dedi, bir bela musibet de gelmiyor dedi yani. O zannediyor ki işte kafayı duvara vuracağım, arabayı duvara vuracağım, kaza yapacağım. Öyle zannediyor. Ya diyor hiç ben ibadetten alakam yok ama e, bela da gelmiyor dedi. Beni de bir sor bakalım benim durumum ne dedi yani. Gelmeyecekse bela böyle devam edeyim diyor hayatıma yani.
Mevla ile görüşüyor Musa Aleyhisselam. Sonra soruyor. Ya Rabbi sana da malumdur. Gelirken bir kulun böyle dedi. E, bela musibet de gelmiyor. Allahu Teala ibadet de yapmıyorum. Benim durum nedir diye sordu. Mevla buyurdu ki sen ona söyle ki ben ona bunca zamandır namaz nasip etmiyorum, zikir nasip etmiyorum, ibadet nasip etmiyorum. Bundan büyük bela mı arıyor? O zannediyor ki ne zaman işte kaza yapacağım, hasta olacağım, bilmem ne bilmem ne zannediyor. Halbuki en büyük bela ibadetsizlik ya. Namazsızlık, zikirsizlik, Kur'an okuyamamak. En büyük bela musibet bu. Bunun belasını ahirette göreceksin, cezasını ahirette göreceksin. Şimdi Allahu Teala Hazretleri bazı kere dünyada sevdiğine de imkan verir, sevmediğine de imkan verir. Ama sevmediğine verdiği imkan çok tehlikeli. Çünkü niye? Adam şimdi kendini doğru yoldayım zannediyor. Bela musibet gelmeyince ben doğruyum diyor ya, yanlış olsam diyor, bu işimden Allah razı olmasa diyor belamı verir zannediyor. Halbuki Allahu Teala buyuruyor ki bizim felemma nesu ma zukkiru bihi fetahna aleyhim ebvabe kulli şey. Bizim diyor vaazımızdan, zikrimizden yüz çevirdikleri zaman biz onlara bütün kapıları açarız diyor. Bak görüyor musun? Hemen başlarına bela veririz buyurmuyor. Daha ziyade onların önünü açarız. Hatta izâ ferihu bimâ utu. Verdiklerimizden ferahlanırlar diyor. Sevinirler, mutlu olurlar, şımarırlar. Ha, bak siz kılıyorsunuz, tutuyorsunuz, perişan haldesiniz, bak bize her şeyimiz rahat. Böyle havalara girerler diyor. فَأَخَذْنَاهُمْ Biz onları yakalarız bagteten, ansızın. Hiç ummadıkları anda, tamamen böyle artık tam rahata erdik dedikleri anda biz onları yakalarız Allahu Teala buyuruyor. Feyzâhum müblisun. O zaman tamamen ümitlerini keserler buyuruyor. Onun için bir adam yanlış yollarda bütün bir de nimetlere boğulmuşsa o adama çok üzülmek lazım, çok acımak lazım. Yani Mevla onu tamamen kendi haline bırakmış. Çünkü bir dost tokatı atsa mesela bir bela, musibet, o silkelenip tevbe etmesi umulur. Ama adam yanlış yollardayken nimet üstüne nimet, nimet üstüne nimet, Karunları, Firavunları görmüyor musunuz? Onlardan Kur'an-ı Kerim bahsediyor. Firavun'un ya dört yüz sene hayat yaşadı, bir kere dişi ağrımadı ya. Bir kere hastalık görmemiş. Firavun Allah'ın düşmanı ya. Bütün nimetlere boğulmuş. Nimetlere boğuldukça şımardı, şımardı. O kadar şımardı ki فَقَالَ اَنَا رَبُّكُمُ الْاَعْلَى. Ben sizin en yüce ilahınızım dedi ya. Allah'ım şımarmaktan cümlemizi muhafaza eylesin, haddimizi bilmeyi nasip eylesin.